5. sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa 219 öğrendiklerimizi uygulayınız. Birinci soru. Ankara'dan otobüse binen Kazım Bey İstanbul'a saat 17.40'da varmıştır. Yolculuk 6 saat 25 dakika sürdüğüne göre Kazım Bey Ankara'dan saat kaçta yola çıkmıştır? Evet, buradaki varış saatinden ben yolculuk süresini çıkartırsam çıkış saatini bulurum. Varış saatimiz 17.40'mış. Bu saatimizden 6 saat 25 dakikayı çıkartalım. 6 saat 25 dakika. İşlemimizi yapalım. Burada dikkat etmemiz gereken saat ve dakikayı birbirinden ayırmaya dikkat edelim. 40 dakikadan 25 dakikayı çıkartıyorum. 15 kalıyor. 17 saatten 6 saat çıkartıyorum. 11. Demek ki benim çıkış saatim arkadaşlar 11.15'tir. İkinci soru. Bir voleybol maçı saat 13.15'te başlamış ve 1 saat 48 dakika sürmüştür. Buna göre maç saat kaçta bitmiştir? Başlangıç saatinin üzerine, yani 13.15'in üzerine ben buradaki sürem 1 saat 48 dakika ise 1 saat 48 dakikayı ekliyorum. Yani topluyorum. Burada da yine aynı şekilde birbirine karıştırmayalım. 48 ile 15'i topluyorum arkadaşlar. 8, 5 daha 13, elde var 1, 4, 5, 6, 63. Dikkat etmemiz gereken, burası dakika kısmı olduğu için benim 1 saatim 60 dakikadır. 60 dakikanın üzerindeki değerlerde 1 saat olarak yan tarafa veriyorum. Burada artık 63 dakika değil, 3 dakikam kaldı arkadaşlar. 13, 14, 15, yani 15, 03 de bitmiştir. Üçüncü soru. Meltem Ankara'dan Sivas'a gitmek için uçak bileti aldı. Kalkış saati 11.30 olan uçak hava koşulları nedeniyle rötar yaptı. Yani uçuş ertelendi, bekleme yaptı. Meltem sabırla bekledi ve uçak 12.55'te hareket etti. Bu uçak kaç dakika rötar yapmıştır? Buradaki kalkış saati 12.55 rötarlı hali. Bu saatimizden normal kalkması gereken 11.30'u çıkartırsak ne kadar beklediğini bulabiliriz. 5'ten 0 çıktı 5, 5'ten 3 çıktı 2. Dakikayı buldum. Saatimi de 12'den 11 çıkarttım. 1 saatim kaldı. 1 saat 25 dakika rötar yapmıştır. Dördüncü soru. Ankara'dan hareket eden bir yolcu otobüsü 2 saat 20 dakika yol aldıktan sonra 30 dakika mola verdi. Moladan sonra 2 saat 54 dakika yol alan otobüs Burdur'a vardı. Bu otobüs ne kadar yolculuk yapmıştır?
2 saat 20 dakika yol almış. Daha sonra 30 dakika durmuş. Tekrar 2 saat 54 dakika. 2 saat 54 dakika ve son olarak 30 dakika molasını ekliyorum. 30 dakikanın saati olmadığı için burada saat kısmı boş kalacak. Bu üçünü toplayalım arkadaşlar. Buraya sığmayacağı için sonucu yan tarafa yazıyorum. 0 ile 4'ü topladık. 0. Tekrar 0 var. 4. 5 ile 2'yi topladım. 7. 3 daha 10. Yani 104 dakika yaptı arkadaşlar. 104 dakika 104'ten 60 dakika çıkartıp 1 saat olarak yan tarafa veriyorum. 104'ten 60 çıkarttık mı artık buradaki benim dakikam 104 değil. 54 dakikam kaldı. Saat kısmına baktığım zaman arkadaşlar 2, 4, 5 saatim oldu. Toplam benim yolculuğum 5 saat 54 dakika sürmüştür. 5. soru, Atatürk milli mücadeleyi başlatmak için 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ulaştı. Bazı illerdeki toplantılar yapıldıktan sonra Ankara'ya geldi. 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını sağladı. Atatürk'ün Samsun'a çıktığı tarihten Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı tarihe kadar geçen süreyi hesaplayınız. Evet, Atatürk'ün Samsun'a çıkış tarihi belli. Meclisin açıldığı tarih belli. Ben burada büyük tarihte yani 23 Nisan 1920'den 19 Mayıs 1919'u çıkartarak aradaki süreyi hesaplamam lazım. 23 Nisan ayı 4. ayım. Yılım 1920. 19 Mayıs, Mayıs 5. ay. Tarihimde 1919. Çıkarmayı yaparken günlerden başlıyorum. Günden daha sonra ay ve en son yıl. 23 dakika, 23 dakika diyorum. 23 günden 19 günü çıkartırsak 4 gün kalır. Burada dikkat etmemiz gereken 4 aydan 5 ay çıkmaz. Dolayısıyla buradan yıllara gittik. Yıllardan 1 yıl alıyorum. 1 yıl 12 aydır. 12 buradan geldi. 4 de burada var arkadaşlar. Artık benim 16 ayım oldu. 16 aydan 5 ay çıkartıyorum. 11 ay. Burada 1 yıl gitmişti. 1919 kaldı. Burası da 0 çıktı. Yani ne demek arkadaşlar? 0 yıl 11 ay 4 gün olmuş. 6. soru, aşağıdaki tarihler arasındaki farkları bulalım. Yukarıdaki yaptığımız gibi arkadaşlar burada yılları başa yazmışlar. Yukarıda ben tam tersini yapmıştım. Günlerden çıkartıyorum. 18'den 2 günü çıkartıyorum. 16 gün. 9 aydan 5 ayı çıkartıyorum. 4 ay. 2016'dan 2001'i çıkarttığımız vakit 15 yıl kalacaktır. B'ye baktık. 27 günden 10 günü çıkarttık. 17 gün.
10 aydan 6 ayı çıkarttık 4 ay. 2015'ten 1990'ı çıkarttık 25. C sorusunda ise arkadaşlar 6 günden 24 gün çıkmayacağı için buraya komşuya aya gittim. 1 ay 30 günde. 30 gün buraya verdi. Burası artık 36 gün oldu. Ayda ise 6 ayım kaldı. 36'dan 24'ü çıkartıyoruz. 12 kaldı arkadaşlar. 6 aydan 5 ay çıkartıyoruz. 1 ay. 2004'ten 2000'i çıkarttık. 4 yıl. 4 yıl 1 ay 12 gün. Ç sorusunda ise arkadaşlar 15'ten 23'ü çıkartmak için yine aynı mantık. Buradan 1 ay aldık. 3 kaldı. Buraya 30 ekledik. 45 oldu. 45'ten 23'ü çıkartıyorum. 5'ten 3 çıktı. 2, 4'ten 2 çıktı. 2, 22 gün. 3 aydan 6 ay çıkmayacağı için yıldan 1 yıl 12 ay olduğu için 12 ay buraya verdik. Burası artık 2007 kaldı. 12 ay buraya verdik. 3 ayda zaten vardı. Burası artık 15 ay oldu. Dikkat edelim buna. 15'ten 6 çıkarttım. 9 ay kaldı. 2007'den 1998'i çıkarttığım zaman 9 yıl. 9 yıl 9 ay 22 gün olarak sorumuzun cevabını bulduk. Sayfa 220 5. ünite değerlendirme soruları. İlk sorumuzda bir grafiğimiz var. Meyve satış grafikleri arkadaşlar. Bu soruya göre ilk 7 soruyu cevaplandıralım. Burada meyvelerin miktarları ve fiyatları verilmiş. En çok satılan meyve hangisidir? En çok satılan meyve grafiğimize baktığımız zaman 24 kilogram ile elma en fazla satılandır. İkinci soru, en az satılan burada 4 kilogram ile erik en az satılmıştır. En çok satılan meyve en az satılan meyveden kaç kilogram daha fazla satılmıştır? En çok satılan 24'tü. En az satılan 4'tü. 24'ten 4'ü çıkarttığımız vakit arkadaşlar 20 kilogram aralarındaki fark. Dördüncü soru, manav elmaların satışından kaç Türk lirası elde etmiştir? Elmalarımız kaç kilogramdı? 24 kilogram. Fiyatımız ne kadar? 8 lira. O zaman ben burada 24 ile 8'i çarparak elmalarımızı toplam satış fiyatını bulabilirim. 4 kere 8 32, elde var 3, 2 kere 8 16, 19, toplam 192 lira para kazanmıştır. Beşinci soru, manav muzlarının ve eriklerin satışından toplam kaç Türk lirası elde eder? Önce muzların toplam satışını bulalım. Muzun kaç kilogram? 16 kilogram. Muzun fiyatı 18. Burada 16 ile 18'i çarpmamız gerekiyor. Şurada yapalım. 16 ile 18'i çarparak muzların toplam fiyatını bulalım. 6 kere 8 48, elde var 4, 8 kere 1 8, 12, 1 kere 6 6, 1 kere 1 1.
Topluyorum. 8, 8, 2, 288 muzların fiyatı. Bir de erikler vardı. Eriklerin 4 kilogram eriğimiz var. Eriğin fiyatı ise 19. 19'la 4'ü çarpalım. 19 çarpı 4. 4 kere 9 36. Elde var 3. 4 kere 1 4 7. 76. Şimdi ikisini hemen şurada pratik şekilde topluyorum. 8 6 daha 14. Elde var 1. 8 15 16. Elde var 1. 364 lira oldu. 6. soru. Manav çilek, portakal ve kirazların satışından toplam kaç Türk lirası elde etmiştir? Çileklerimize bakalım öncelikle. Çileklerimiz 12 kilogram. Fiyatımız 22. 12 ile 22'yi çarparak çilekleri bulalım. Yazıyorum hemen. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2, 2 kere 2 4, 2 kere 1 2. Topluyorum. 4, 6, 2, 264 lira benim çileklerimin fiyatı. Portakallarda ise portakalım 20 kilogram, fiyatı 11 lira. 20 ile 11'i çarparak bulalım. 20 çarpı 11, 0, 2, 0, 2 topluyorum. 0, 2, 2 yani 220 lira da benim portakallarımın fiyatı. Şimdi sıra kirazlarda. Kirazlarımın kilosuna ve fiyatına bakalım. 8 kilogram kiraz almışım. Fiyatı 32 lira. 32 çarpı 8. 32 ile 8'i çarparak kirazları bulalım. 2 kere 8 16. Elde var 1. 3 kere 8 24 25. 256 lira benim kirazlarımın fiyatı. Şimdi hepsini toplamam gerekiyor. 264 lira benim çileklerimin fiyatı. 220 lira portakallarımın fiyatı ve 256 lira kirazlarımın fiyatını topluyorum. 6 4 daha 10, elde var 1, 6 7 9 14, elde var 1, 6 2 4 6 7. Toplam 740 lira çıktı. Evet, toplam fiyatımız 740 lira çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şıklarda 740 yok. Tekrar işlemlerimi kontrol ettim ve yaptığımız işlemlerde herhangi bir eksiklik veya bir yanlışlık yok. Buradaki kitapta baskıdan kaynaklı şıklarda bir yanlışlık var. Doğru cevabımız 740'tır. Sayfa 221 7. soru. Manav grafikte gösterilen meyvelerden bir günde toplam kaç kilogram satmıştır? Buradaki toplam kilogramları bulmamız için grafiğimize tekrar bakıyorum. Hemen şurada yan tarafta hesaplayalım. Elmalarımız 24, muzlarımız 16, Çilek 12, erik 4, kiraz 8, portakal 20. Bunların hepsini toplamamız gerekiyor. 6, 10, 12, 20, 24, elde var 2, 4, 5, 6, 8, toplam 84 kilogram meyve satılmıştır. Dolayısıyla 7. sorumuzun cevabı B şıkkı 84. 8. soru. Bir dikdörtgenin çevresinin uzunluğu 64 cm. Bu dikdörtgenin uzun kenarı 18. Şöyle dikdörtgenimizi çizelim. Uzun kenarım 18. Dolayısıyla karşıdaki uzun kenarım da 18 olacaktır. 18 18 topluyorum 36. Çevresi 64 olduğuna göre uzun kenarların toplamını çıkartırsam kısa kenarların toplamını bulurum. 4'ten 6 çıkmaz, 14'ten 6 çıktı 8, burada kaldı 5, 5'ten 3 çıktı 2, 28. 28 iki tane karşılıklı kısa kenarın toplamıdır. Dolayısıyla 2'ye böldüğüm vakit kısa kenarlarımda 14 olarak buluyorum. Bana da soruda kısa kenarı sormuş. Cevabımız D şıkkı. 9. soru. Bir kütüphaneye saat 14.05'te giren Ayşe 105 dakika sonra kütüphaneden çıktı. Ayşe kütüphaneden çıktığında saat kaçı gösterir? 105 dakikayı saat ve dakikaya çevirdiğim vakit arkadaşlar 1 saat 60 dakika olduğu için burası 1 saat 45 dakika olacaktır. 14.05'in üzerine 1 saat 45'i ekleyerek bulabilirim. Şöyle ayırayım karışmaması için. 45'e 5 topladım 50, 14'te 1 topladık 15, 15 50 de çıkacaktır. Cevabımız A şıkkı. 10. soru. Soner Bey 18 Haziran 1979 tarihinde bir bankada çalışmaya başladı. Soner Bey 25 Mart 2009 tarihinde aynı bankadan emekli oldu. Buna göre bu bankada ne kadar süre çalışmıştır? Emekli tarihi olan 25.03.2009'dan işe başlama tarihi olan 18.06.1979'u çıkartıyorum. Çıkarma işlemini en küçük olan günden başlamak zorundayım. Şöyle ayırayım. 25 günden 18 günü çıkarttık. 7 gün. 3 ay var, 6 ay. 3 aydan 6 ay çıkmayacağı için buradan 1 yıl yani 12 ay alıyorum. 3 de burada var. 15 ay oldu. 15'ten 6 çıkarttım. 9. Buradan 1 yılımı gittiği için 2008 kaldı. 2008'den 1979'u çıkarttık. 29 kaldı. Yani 29 yıl 9 ay 7 gün. Cevabımız C şıkkı.
11. soru. Bir tiyatro oyununu saat 20.15'te başlayıp saat 22.05'te bitirmiştir. Bu tiyatro oyunu kaç dakika sürmüştür? Bitiş saatinden 22.05'ten başlangıç saati 20.15'i çıkartalım. Burada 5 dakikadan 15 dakika çıkmış. Komşudan 1 saat aldım. Burada 21 kaldı. Buraya 60 dakika geldi. Artık 65 oldu. 65'ten 15 çıkartıyorum. 0, 5 yani 50 dakika kaldı. 21'den 20 çıktı. 1 saat 50 dakika sürmüştür. Bunu da bana dakika olarak sorduğu için 1 saat 60 dakikaydı. 60 ile 50'yi topluyorum. 110 olarak cevabımı buluyorum. 12. soru. Bir iş yerinin içinde bulunduğu arsa dikdörtgen biçimindeymiş. Hemen şuraya dikdörtgen biçimde bir basit dikdörtgen yaptım. Eni 3 metreymiş. Yani kısa kenar demek en. Boyu 6 metreymiş. Bu arsanın çevresi 3 sıra dikenli tel ile çevrilecekmiş. Bana ne kadar tel gerekiyor? Önce bir sıra için 6 ile 6'yı topladım. 12, 2 daha 15, 18. Bir sıra için 18 metre tel gerekiyor. 3 sıra olması için 3 ile çarpıyorum. 18 çarpı 3, 54. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi bir araştırma sorusu değildir? Okulunuzdaki öğrenciler en çok hangi hayvanı seviyor? Evet, buradaki tüm öğrencilere tek tek hayvanları sorarak cevaplarını bulmak bir araştırma sorusudur. Sınıfınızdaki öğrenciler en çok hangi meyveyi seviyor? Evet, burada da yine bir araştırma sorudur. Ayşe, senin boyun kaç santimetre? Bu araştırma sorusu değil. Direkt ölçüm yaparak net bir şekilde bulunabilecek bir soru olduğu için cevabımız C şıkkı. Sayfa 222. Aşağıdaki çalışmaları yapınız. Aşağıdaki sorulardan araştırma sorusu olanların başındaki kutucuğu işaretleyiniz. Bir sınıftaki öğrencilere hangi futbol takımını tutuyorsunuz? Evet, burada tek tek tüm öğrencilere sorulup takımların sayısını belirlemek bir araştırma sorusudur. Bakkal müşteriye kaç kilogram pirinç istiyorsunuz diye sormuş. Bu araştırma sorusu değildir. Müşterinin cevabı nettir. Bir apartmanda oturan ailelere hangi gazeteyi okuyorsunuz? Burada da bir araştırma sorusudur. Müşteri satıcıya bu elbisenin fiyatı kaç lira diye sormuş. Bu da araştırma sorusu değildir. İkinci soru. Bir iş yerindeki çalışanlara en çok izledikleri televizyon programı sorulmuş. Alınan cevaplara göre aşağıdaki sıklık tablosu düzenlenmiş. Tablodan yararlanarak kareli kağıtta sütun grafiği oluşturunuz. Sütun grafiğini oluşturuyorum arkadaşlar. Haber 10, spor 8, belgesel 6, dizi 12, çizgi 4'müş. Buradaki en büyük sayım 12 olduğu için yukarıdan başlayarak şöyle aşağı doğru uzatayım arkadaşlar. Burayı da şöyle yan tarafa doğru uzatıyorum.
Birincisi habermiş. Haber kaç kişi? 10 kişi. Burada her bir kareyi bir kişi olarak düşünürsem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuraya kadar olacağı için şöyle sütun grafiğimi oluşturuyorum. Evet, bu nedir? Haber H olarak kısaca yazıyorum. Daha sonra spor kaç? 8. Bunun 2 azı olmak zorunda. Bunu da böyle yapıyorum. Ve sporun S'sini yazıyorum. Belgesel 6. Onu da 2 azaltıyorum. Aynı şekilde belgeselin B'sini yazdım. Dizi 12. Evet, burası en yüksek 10'du. 11, 12. Şuraya kadar devam ediyorum. 12 olan dizi. Buna da dizinin dersini yazdım. Ve çizgi film 4'müş. 1, 2, 3, 4. 4 olarak çizgi filmin içerisini yazdım. Sütun grafiğimi oluşturdum kabaca. Üçüncü soru, aşağıdaki verilen uzunlukları ve istenilen birim cinsinden yazalım diyor. 48 kilometre, 1 kilometre 1000 metre olduğu için 48 kilometrede 1000 ile çarpıyorum. Dolayısıyla yanına 3 tane 0 ekliyorum. 48.000 metre. B'de ise 6 metre milimetre. Evet, burada 1 santimetre 10 milimetre ise şöyle diyelim arkadaşlar. 1 santimetre 10 milimetreye eşitse 100 santimetre yani 1 metre, 1 metre 100 olduğu için 2 tane 0 atıyorum. 1000 milimetre eşittir arkadaşlar. 1 metre 1000 milimetre ise 6 metre 6000 milimetredir. Buraya 6000 yazdım. 106 santimetreyi desimetre çeviriyorum. 106 santim, evet, 10 tam 1607 desimetre ise 160 tam 10'da 7 metre. 543 santimetre 5 metre 43 santimetre yani 5.43 5,%43 metre. 47 desimetre 470 santimetre. 42 dakika 1 dakika 60 saniye. 42'yi de 60 ile çarparak kaç saniye olduğunu bulabiliriz. 42 çarpı 6, 2 kere 6 12, elde var 1, 4 kere 6 24, 242 çıktı. 60 olduğu için 0 ekledim. 2420. 5 saat nokta nokta dakika, 1 saat 60 dakika olduğu için 5'e 60 çarptık. 300 dakika. 2 saat 6 dakika saniyeye sormuş arkadaşlar. 1 dakika 60 saniyeydi.
2 saat 120 dakika, 6 dakika da burada var. 126 dakika. 126 ile ben 60'ı çarpıyorum. Önce 6 ile çarpıp 0 ekleyeyim. 6 kere 6 36, elde var 3. 2 kere 6 12, 15, elde var 1. 6 kere 1 6 7. 0 ekledik. 7560 saniye. Son sorumuzda ise 6 gün 7 saat saat. 1 gün 24 saat ise 24 ile 6'yı çarparak kaç saat olduğunu bulalım. 4 kere 6 24, elde var 2. 2 kere 6 12, 14, 144 saat yaptı. 7 saat de burada var arkadaşlar. 151 saat. Aşağıdaki noktalı kağıda çevre uzunlukları 16 birim olan 3 tane çokgen çiziniz. Çevresi 16 olacak arkadaşlar. Evet, çevresi 16 olacağına göre bir tane kare çizebilirim. Bir kenarı 4 birim, 4 birim olan kare çizerek oluşturdum. Bir tane de dikdörtgen çizelim arkadaşlar. Kısa kenarı 2 olsun. 2, 2, 4 geriye kaldı. 16'dan 4 çıktı. 12. Uzun kenarda 6 olmak zorunda. 2, 4, 2, 4, 6. Bu şekilde olabilir. Bir tane daha farklı çizelim. Şöyle 3 birim olsun. 3, 3, 6. 16'dan 6 çıktı. 10 geriye kaldı. 5, 2, 4, 5. Şu şekilde olabilir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.